Survivor'a katılan MasterChef yarışmacıları geniş hayran kitleleri ve etkileyici kişilikleriyle dikkat çekiyor. MasterChef'te hem yemek yapma konusundaki yetenekleriyle hem de kişilikleriyle öne çıkan yarışmacılar, Survivor'da fiziksel ve stratejik bir mücadeleye atılarak bambaşka bir platformda kendilerini göstermeye devam ediyorlar. İşte MasterChef mutfağından Survivor adasına geçiş yapan ve iz bırakan bazı isimler. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Barbaros Yoloğlu, MasterChef 2020 sezonunun en dikkat çeken yarışmacılarından biri olarak büyük bir hayran kitlesi kazandı. Yarışmayı ikinci sırada tamamlamasına rağmen güçlü karakteri ve mutfaktaki yeteneğiyle hafızalara kazındı. Bu popülerliği onu Survivor 2022 All Star kadrosuna taşıdı. Barbaros, Survivor'da da aynı kararlılıkla mücadele etti ve sosyal oyunlarda stratejik duruşuyla adından söz ettirdi. Bir başka örnek ise Sergen Özen, MasterChef 2021'in en enerjik ve iddialı isimlerinden biriydi. Yarışma boyunca hem yemek yapma yeteneği hem de esprili kişiliğiyle sevilen bir isim haline geldi. Sergen, Survivor 2022 All Star'da parkurlarda güçlü bir performans sergilemenin yanı sıra ada hayatına da hızla uyum sağladı ve dikkat çekti. Duygu Acarsoy, MasterChef 2019'da yarışan ve sert tavırlarıyla tanınan bir isimdi. Yarışmada rekabetçi duruşuyla öne çıkan Duygu, Survivor 2021'de de benzer bir karakter sergiledi. Hem fiziksel parkurlarda hem de ada yaşamındaki mücadelede kendisini göstermek için yoğun bir çaba sarf etti. Bu yarışmacılar sadece yemek konusundaki başarılarıyla değil, aynı zamanda dayanıklılık, strateji ve takım çalışması gibi farklı yeteneklerini de ortaya koydukları Survivor deneyimleriyle geniş kitlelere ulaştı. MasterChef mutfağından Survivor'ın zorlu parkurlarına uzanan bu yolculuk, her iki programın da hayran kitlesini ortak bir paydada buluşturmayı başarıyor.